Kanun, sesi adeta gönül telini titreten mistik bir çalgı. Kaynaklar, Türk ve İslam dünyasında yüzyıllardır sesiyle insanları büyüleyen o muhteşem müzik aletinin büyük Türk bilgini Farabi tarafından icat edildiğini yazıyor. Zamanla Orta Asya'daki müzik kültürünün vazgeçilmez enstrümanlarından biri olan kanun, bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar Özbekistan'da çok yaygındı. Ancak Rusya'nın bölgeyi işgaliyle birlikte birçok kültürel değer gibi o da unutulmaya yüz tuttu. Yunus Recebi bu sazın adeta diriltilmesi için büyük çaba harcıyor. bin dokuz yüz seksenlerde Abdurrahman Haltacıyev, Üstad Yunus Recebi'nin teşvikleriyle Azerbaycan'a gidiyor ve bu sazı Özbekistan'a getiriyor. Bugün bütün müzik topluluklarında ve türlerinde kanun var. Müzik liselerinde ve konservatuvarlarda öğretiliyor.